Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi dörtlü oyun oynuyoruz.
Sizlerle birlikte dört oyun
O zaman başlayalım hemen.
oynuyoruz.
Hemen en arkaya gidelim.
Hemen seçelim.
Hayır hayır.
İlk önce abone olmadan, like atmadan, tinkine basmadan ve ding dong unutmayın.
Ve ding dong.
O zaman yorum yazmayı unutmadıysanız başlıyoruz.
Yine aylarını seçiyoruz.
1, evet. Şöyle.
Çünkü çok güzel.
3, 4, 4, 5.
Araya seçmeyelim.
Ay, bir tane yanlışlıkla seçtim galiba.
Ya en kötüsünü seçtin.
Aa, tam bir şey olmaz. 5.
Hiçbirimiz kazanmıyormuş.
Ay, ayı seçen ayın bakayım neymiş.
5.
Hayır, onu seçmeyelim.
6, 7. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Şş, burada sessiz olun arkadaşlar.
Evet, sessiz.
Biz konuşmayacağız burada. Şş, şş, şş.
Sessiz, sessiz. Herkes sussun. Ya üç kez
Oh. Yapma.
Ya Ece'nin yüzünden. Ben Ece'ye hiç odaklanamadım.
Böyle yapma.
Hayır ya, ben bunu yapıyorum.
Hayır.
Yapma ama kızın kafası karışıyor.
Şöyle keselim orada.
Ya.
Neyse
Of.
Açamadım.
yani iyiydi, güzeldi. Büyük ekran beni heyecanlatıyor nedense. Ah be, hemen bastım.
Ne?
Büyük ekran beni heyecanlandırıyor.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu arada kimi tutuyorsanız söyleyin.
Yeşilse yeşil kalp, kırmızıysa kırmızı kalp, maviyse mavi kalp, sarıysa sarı kalp.
Evet.
Yorumlara yazın.
Oo 94 94.
99 yaptım. Ben 99 yaptım.
Aynı yapmışız.
Of.
Ben kazandım lan, nasıl? Aliye kazanmıyor muydu en son?
Ecem 0. Başla.
Ne ya?
Hadi bakalım. Ben niye en arkadayım? En arkada olunca ölüyorum ben.
Ben de.
Ama ben en öndeyim.
Ne olmuş ama ne güzel.
Keşke en arkada olsaydım.
Neden?
Bilmiyorum.
Ya.
Bakın ilk defa geldiniz. Yaren de ilk defa geldi.
Oha ben de.
Böyle böyle yapınca tabii o ya.
Hayır ya. Maviye yetişiyordum.
Mavi mi?
Evet.
Arkadaşlar ezberleyin.
Yeşil. Tamam yeşil yeşil. Yeşil yapacaktım. Saçını sayı oldu.
Sen çok fazla basıyorsun.
Mavi.
Ay yeşil yaptım ben yanlış.
Hayır mavi.
Aa!
Sayı.
<laughs> Ben yaptım.
Hiç benzemedi benimki bu arada.
Bitti benim ya.
Benimkisi benzedi.
Zeynep dili de gözü biraz şey. Ecem kazandı bence.
Ben kazandım.
Benim %100'le yani hiç benzemedi.
Ama çabaladınız.
Sadece benim gözlerim aynı o kadar.
Evet. Evet.
Benim de sadece şeyim aynı.
Saçı.
Hayır şey boyuzu.
Ya onu nasıl becerdin sen?
Oğlum ya burada ölmek istemem işte. Al işte. Of. Hemen öldüm. Alina'nın 3 gözü var. Zeynep'in ise 2.
8 değil.
2.
2.
İşte.
Az da kendisini Zeynep sanıyordum. Gerçekten kendisini Zeynep sandım.
Oha lan. Oğlum ya bundan kimler korkacaksa.
Keşke öyle olsaydı.
Ya oğlum en sevdiğim ya. Zeynep kazandı. Veli Veli.
Zeynep kazandı.
Arkadaşlar siz de bu.
Benim burada. Benim ya elini çek.
Evet.
Gözünü takip et.
Allah.
Ay kaybetmedim. Benim göz. Benim bu.
Hayır Ece benim o.
Aynısınız.
Hay benim.
Benim bak göreceksin.
Ya benim.
Bak.
<laughs> Ben kazandım, bir tane bir aldım. Benim neredeydi?
Ne bileyim valla.
Hakikaten benim de neredeydi?
Ya o. Yapacak bir şey yok. Takip etseydi.
Ben de unuttum ya. Ya vallahi kendim.
Ben de göremiyorum. Ya.
Kaybettim. Zeynep sen?
Bu da inşallah.
Benimki bu. Bu. <gasps> Hayır o da değil. İki aldım. Bilmiyordum bir anda kendiminkini.
Ya.
Çok hızlandı.
Kafadan atacağım ben.
Ben de kafadan Ben çok unuttum kendimi.
Budur ya.
İnşallah 32'dir.
Budur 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 budur.
Ey Fenerbahçe.
Uy.
Yes!
Ya.
Budur ya.
Aman.
Oğlum ben ne yapayım lan?
Ben
Tası. Yayan başlıyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakayım.
Bas.
Evet. Hep Yaren'den sonra ben oluyorum.
Evet ben eğleniyorum. Ay Yaren'in sözü Yaren bas.
Ya of.
Ama Zeynep. Ama sen bastın hepsine.
Ama ya benim kafam karışıyor. Ben ne yapayım?
Ecem. Yine Yaren kızı. Ecem hemen bastı, eğlendi.
Ben ne bileyim ya.
Oha öldüm.
Ya sus be. Yapmayın.
Ecem kaldırdı.
Öldüm ya. Ortadakine bastım. Aa.
Yay! Kazanan Zeynep oldu arkadaşlar. Lütfen tebrikler için mavi kalp, mavi kalp, mavi kalp, mavi kalp Zeynep yazın.
Eğer ki videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve ding dong
Unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.